Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Tamamen sohbet niteliğinde konuşuyorum. Arkadaşlar Onkosem bugün de düştü. Arkadaşlar şimdik geriye kaldı. Son bir destek, bir ana destek. Vave'de şu Vave'de mi? Vave'deki destek noktasına da az kalmış. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar şimdi size Onkosem'in bir dahaki sonraki destekteki tahmini fiyatını buldum. Şimdi size onu göstereceğim.
İnanılmaz bir matematik yaptım. Buradan burayı çıkarttım, 13 kaldı, tamam mı? Buradan burayı çıkarttım, 40 kaldı. 40'ı 13'e böldüm, 3. Yani 3 TL azaldığı zaman RSI'da 1 azalıyor. 3 TL azaldığı zaman RSI'de 1 azalıyor. Yani bu durumda bakın şurası kaç la? 23, tamam mı? 23. Şu an kaç? RSI 28. 23, 28, 5. Yani Onkosem bir dahaki alt destek fiyatına geldiği zaman 15 TL azalacak. Şu an kaç TL? 103. 103 eksi 15. Dur. 103 eksi 15. 103 eksi 15. 88 TL'den Onkosem alacağız. Bunu var ya, bunu hesaplayan, bunu benden başka hesaplayan hayatınızda gördüyseniz daha önce böyle bir şey, alnınızdan öpeceğim. Bunu hesaplamak herkesin harcı değil. Ancak bunu ben yaparım.
Evet arkadaşlar, Telegram kanalıma atıyordum onu, attıydım onu. Size de şey yapmak istedim. Yani özet olarak Gel bakayım buraya. Onkosem RSI da buraya inerse fiyatımız 88 liraya geliyor. 88 TL, 80, 88, 90 işte. 1-2 TL yanılma payı olabilir. 88, 90. Vay be. Evet arkadaşlar. Bunu sadece bunda değil, bütün kağıtlarda bu şekilde hedef fiyatı bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kanaldaki söylenenler sohbet niteliğindedir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.